O tozları çektir. Siyah tozlar var küçük küçük, onları çektir. Hiçbir şey kalmasın. Bak şurada da var. Bak gel. Buraya gel. Şurada da var bak. Şunları da çektir. Çektir bakayım. Hiçbir şey kalmasın. Başka toz var mı? Başka toz varsa hepsini çektir oğlum. Çek makineyi, çek, ileri çek. Bak şöyle yapalım. Çek makineyi. Hah, tamam. Şimdi süpür. Şunları çek. Tozları çektir. Bundan sonra yaramazlık yaptın mı sana ceza, evi süpüreceksin, tamam mı oğlum?